Efendim abi buyur.
Yorum yok.
Siz olmadan Ataberk Doğan olmaz.
Senin yarrağını yerim.
Ataberk Doğan olmadan siz olmazsınız.
Ataberk Doğan olmadan biz
Abi biz olmadan siz vardın, sen vardın da sen olmadan biz yoktuk abi.
Ele Haka sen hiç olmazdın lan harbiden.
Sayıma devam he.
<laughs> Hayır lan ne sayımı, doğmamıştın orospu çocuğu, ince yaptın anlamadım.
<laughs> Ya bu çok iyi orospu.
Bak bu iyiydi.
Çok can acı.
Can acıttı ha. Vallahi.
Cuk diye girdi vallahi.
Haftalardır
Abi de ekran versen var ya yalarım ya.
Abi bunun Twitter haline atsaydınız da izleyeydik amına koyayım. Yani Instagram'da
Abi Twitter'dan bulamadım. Ben geri zekalıyım ya.
Ya oğlum yani bak bir şey söyleyeceğim. Ne bu çocuğun adı?
Girdim saygı bir yazdım çıkmadı.
Ya şarkının adı ne? Sefo.
Sus pus.
Bak şimdi oğlum. İnsan bak iyi izle beni Barbaros. Ben bir maymunum tamam mı?
Evet abi,
Ben bir maymunum. İyi izle.
<laughs> Tamam. Tamam sen de.
Maymun abi evet.
3000 kelime biliyor musun
Bak şimdi izle.
Evet.
Bak bulamamışsın ya canım kardeşim.
Evet abi.
Ananın amı!
Ananı sikeyim.
Pardon abi.
Yalnız az önceki yaptığın hareketle var ya.
Oğlum maymun bile videoyu buldu, ben bulamadım ya.
Yani ileride
Ne şimdi çocuğu eleştirmişler mi? Söylemiş işte. Ben anladım 2-3 saniye.
Bence güzel söylemiş bu arada.
Duvarda hep diz çoğumuz biz. Karaların her yeri sanki biz. Bilmiyorsan sus, karalara tuz bas. Karalara ayak bilen göze kus. Durmak uzaktan işi. Göz gözü görmüyor hep kus.
Bu ne be?
Olmamış. O gel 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 gel. Orada sıçmış. Evet orası çok kötü.
Abi Buranın olayı bu zaten. Adamlar kendi tarzlarına göre söylüyorlar şarkıları.
İçerim lan tarzını. Saygı değil mi lan bunun adı?
E tamam.
Ceza gibi söyleyecek.
Ben ne anlam var abi
Göz gözü görmüyor hep kus. Takipteler sesin ve sus. Bir vakit dolmuştu beni. Düzlükteyken bitmiş serim. Göz gözü görmüyor hep kus. Takipteler sesin ve sus.
Ben gittikçe utanmaya başladım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk da çok efendi.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk inanılmaz efendi gibi geliyor benim gözüme. Niye? Gerçekte de öyle biri mi?
Tanımıyorum ki.
Bence öyle yani, ben bir offside'ını duymadım, görmedim.
Ben de görmedim.
Zaten çok soğuk
Orada Çakal daha güzel söylüyor.
Götünü karıştırıyor ama orada gördünüz mü? Kaşıntı yapmış pantolon.
Kim lan?
Olabilir.
Bak.
Erik.
Bak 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 soktu nereye?
Ey!
Güzel yıkamamış.
Mustafa'cığım teşekkürler olsun için. Olmamış hocam ya.
Abi bir de Çakal dinleyelim. Çakal.
Çakal'ınki bence çok daha iyi.
Çakal daha iyi.
Ne söylüyor?
Abi, Çakal plaka yerli.
Plaka, yerli plaka.
Plaka yerli kim orospu çocuğu?
Plaka yerli orospu.
Abi ben şey nakarattaki aklımda kalmış, pardon. Abi Çakal'ınki bence çok iyi.
Plaka.
Ben de bunu beğenmedim.
Plaka yerli.
Ya beğenmemen normal çünkü bunu söyleyemez ki zaten yani. Bu öyle bir... Bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyi bu arada.
Yani
Evet abi.
Bence diğerinden daha iyi.
Kesinlikle.
Plaka yerli diye giriyor ya, orası çok mükemmel bence.
Oğlum çok güzel söylemiş çocuk yani. Çok güzel olmuş bu.
Bence güzel bu arada.
Bence de güzel bu.
Çok iyi.
Kendi yorumuna getireceksen böyle getireceksin.
Çok iyi olmuş bu. Ben çok beğendim.
Oğlum ben Çakal'a karşı objektif.
Peki taşağı olan Mira Holocaust'u söylemedi mi?
Söyledi.
Vallahi ben kim söyledi bilmiyorum.
Söyledi mi? Söylemiştir ya.
Söylenmiştir yani, saygı bir amına.
Oğlum, abiniz söyledi lan.
Ben mi söyledim?
Holocaust söylemedi mi?
Sen söyledin ya.
Lan Baneva, Baneva.
Baneva, Baneva.
Bana bakayım lan.
Adam.
Genç bir tane arkadaş hocam.
Bir Mustafa Turan attırdı.
Rapçi.
Ben seninkini düşünmüştüm abi, kusura bakma.
Turay 61. bir daha bana Galatasaraylı dersen sıkıntı çıkartırım.
Galatasaraylısın oğlum. Galatasaray'dan 4 yediniz Uğurcan köfte ekmek yapıyordu kalede amına koyayım.
1907 Özü attırdı Turay 500. Ne yoksa VIP mi?
Ay kardeşim Emine hemen VIP'ini verin, 500 lira daha geldi.
Ben bu arada ben bu rapçiyi bilmiyorum.
Arkadaki dansçılar ne yapıyor hocam? Omuriliği Vakfı'na dikkat çekme amaçlı belli başlı hareketler sergiliyorlar herhalde. Arkadaki dansçılara bir siktir edip de şarkıyı bir kenara bırakıp da arkadaki dansçılara bir fokuslanır mısınız? Bak şarkıyı geçin.
Ben Video başı.
Rüyalara daldı, arası gök arası. Kalebat grubumdan çıktı en baba rap işte başın adresi. Mikrofonunu getir, bana baksana baktı ketmesi dilersen beni. Kelimelerimi kilometrelerce milimetre hesaplardan yazdıma. İhtiyacınız var yardıma, aptaldır rhyme'lar, aptal rhyme'lar çıkılır ha. Yakacaktır yine benim olacaktır, kılacaktır, akacak. Rüzgar gibi esecek, geri gelecek. Ceza ettik bir sentez, teknik bir arızadır. Üç bahset, kanadı kırıktı. Taktik kuş kuruşunu, su yaptım replik uçurum. Bak beni gör hadi kamile, o tepeden
Bence güzel söylemiş.
Ben daha iyi
İyi söylemiştim. Beat kötü bence.
Bence bir de Ataberk abi mi söylese ya?
Yeter lan, yaptık ya onu. Amcık tekrara düşme. Yayıncılığın altın kuralı. Yapılmışı yapmayacaksın. Bu kadar basit. O yüzden mesela bir daha CS oynamayacağım.
<laughs> Bugün hariç değil mi?
Aynen öyle. Bugün de
Abi Oğuzhan abinin söylediğini gördün mü?
Oğuzhan abi mi?
Orada Oğuzhan abi çok güzel söyledi.
Oğuzhan Uğur'un yani.
Oğlum çok düzeyli, çok güzel bir ilişkimiz var Oğuzhan abiyle.
Pardon Oğuzhan
Açma.
Abi aç beğeneceksin, aç
Yok.
Aç aç beğeneceksin.
beğeneceksin.
Yok
Çok iyi, çok iyi.
Vallahi
Vallahi çok
yok vallahi
beğeneceksin.
iyi.
oğlum aç. Oğlum yapmayın bak.
Vallahi beğeneceksin.
Oğlum Oğuzhan
Ya beğeneceksin.
Vallahi çok iyi.
Beyler bakın sevdiğim bir abim benim.
Ya aç.
Çok iyi, çok iyi aç.
Tamam yine seveceksin.
Oğuzhan Uğur Rap.
<laughs> Tamam. Tamam kardeşim.
Rapstar.
Ha, Rapstar'ı mı söylüyor? Ulan Oğuzhan abi en kolay şarkıyı seçmişsin. <laughs> Ya.
Abi Twitter'dan açsaydın ya. Twitter'da açsan daha iyi bulamaz mıydın?
Niye amına koyayım, bu ne?
Budur herhalde.
Bu.
Güzel abi.
Güzel, bence de güzel.
<laughs> Bence de güzel bu arada.
Bence de güzel.
Hakkın yoktu sevgilim, beni böyle üzmeye. Çekmem artık kahrını, ayrılacağım. Hıçkırığa boğuldum satırları yazarken. Fakat kararım kesin, ayrılacağım.
Allah.
Şeyi çalanı gördün mü? Mehmet Topal.
<chuckles>
Onu gördünüz değil mi? Mehmet Topal'ı. Darbukayı çalan Mehmet Topal.
Bir fokuslanalım hocam.
Hocam.
Hakkın yoktu sevgilim, beni böyle üzmeye.
Kemanı da Mehmet Büyükekşi çalıyor.
Çekmem artık kahrını, ayrılacağım. Hıçkırığa boğuldum satırları yazarken. Fakat kararım kesin, ayrılacağım.
Aa amına koyayım, yalan mı söyleyeceğiz?
Oha!
Benziyor.
Alo.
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 Oğlum ne oldu lan biraz önce
Ananı sikeyim.
Abi Adil gidiyor, Adil gidiyor.
korktum.
Adil siktir git ya.
Ananı sikeyim korktum.
Şu Türk Telekom'u ara orospu çocuğu artık.
Bak ben gittim sandım orospu çocuğu.
Candan Erçetin vs ceza var abi. Tamam beyler, Eurovision'a doğru kayıyoruz herhalde amına koyayım ya.
<chuckles>